Değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler, ben Profesör Doktor Halil Ardahan. Bu dersimizde sorgulayıcı öğrenme problem çözme stratejisi ile alan ve hacim örüntülerinin keşfini ve matematik modellemesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Haydi başlayalım. Birim alanımız bir kenarı bir santimetre veya a santimetre olan bir alan olsun. Evet, bu alanı kullanarak evet buradaki modelleri oluşturalım. Bir kenarı bir birim olan bir alan. Evet, eni boyu iki birim olan bir alan, eni boyu üç birim olan bir alan, eni boyu dört birim olan veya boyutları n n olan bir alan düşünelim. Evet, bu alanları ifade edelim matematik diliyle. A çarpı A kare veya n çarpı n n kare. Evet, sayısal veri toplayalım bakınız buradan. Evet, birincinin alanı bir birim, ikincisi ikinin karesi dört birim, üçün karesi dokuz ve nihayet n'in n çarpı n efendim kare alan n kare olarak matematik diliyle ifade edilebiliyor. Evet, veri toplamaya devam edelim. Evet, bakın biz bu alanları ardışık olarak toplayarak ortaya bu şekilde veriler elde ederiz veya bir araya getiririz. Evet, bu alanların toplamı bakın sigma sembolü ile K birden n'e kadar n kare şeklinde ifade edilebilir. Bu veriler arasındaki ilişkiyi tablodan görmeye çalışalım bakınız. N kareleri ve kareler toplamı, yani alanlarının toplamı. Evet, ortaya çıkan veriler bunlar ve bu veriler arasında bakın birinci mertebeden farklara bakarsanız beş eksi bir dört, işte on beş, on dört eksi beş dokuz vesaire. Bakın tekrar dokuz dört arasındaki fark beş, ikinci dereceden, ikinci mertebeden farklar ve nihayet yedi beş gibi üçüncü mertebeden farklar bakınız sabit. Evet, bu veriler arasında yeni bir strateji doğurdu ve bunu şu kaynakta, bu makalemde ispatlayıp kullandım.
Evet, burada da çok faydalı bir strateji olarak tekrar görülüyor. Evet, verileri ilişkilendirelim ve görsel olarak takip edelim bakınız. Madem ki üçüncü mertebeden farklar sabittir, o halde bu verileri ifade eden matematik polinom üçüncü dereceden bir polinomdur. Önemli bir keşiftir ve görüştür. Evet, şimdi bakın polinomda bir, bir, iki, üç, dört yerine konduğu zaman sonuçlar bir, beş, on dört, otuz etmektedir. Dolayısıyla bunların arasındaki farkları izleyelim bakın. dört, dokuz, on altı. Tekrar arasındaki farkları bakın hesaplayalım. yedi, beş ve nihayet üçüncü mertebeden farklar bakın sabit ve ikidir. Ve bu strateji bu şekildeki değişkenlerin efendim sayısını indirgeyip tek değişkene dönüştürmektedir. Ve kolayca tek değişkenin değeri hesaplanıp diğerlerinde yerine konarak kolayca bulunabilmektedir. Evet, şimdi bu ilişkilendirmelerin tümünü polinomun katsayılarıyla ifade edip genelleştirelim. Evet, yerlerine koyduğumuz zaman böyle bir polinom çıkıyor. Bakın iki n küp artı üç n kare artı n bölü altı şeklinde. Bunu çarpanlara ayırırsanız işte n parantezini aldığınız zaman geriye kalan zaten ikinci dereceden bir polinom ve n artı bir, iki n artı bir bölü altı şeklinde çarpanlara ayrılabiliyor. Veya sigma sembolüyle toplamıyla ifade edersek K bir'de n'e kadar n kare şeklinde bir örüntüyü keşfetmiş oluyoruz bu yolla. Evet, şimdi buradan hareketle akıl yürütme ve çeşitli araştırmalar, yeni bilgiler keşfetmek için, evet, mesela bu alanların üzerine kurulu küplerin hacimleri toplamını veren bir örüntüyü acaba nasıl keşfederiz? Bu sistematik bunu sağlar mı? Evet, şimdi onu izleyelim. Evet, hacimler arasındaki ilişkiyi veren, evet, modeli kuralım. Evet, kenarları, boyutları ya da bir birim olan bir hacim. Evet, boyutları iki birim olan bir küp, boyutları üç birim olan bir küp, boyutları dört birim olan bir küp ve nihayet boyutları n birim olan bir küp ortaya koyalım ve bunların hacimlerini ve bu hacimlerin toplamını veri olarak efendim düzenleyelim. Evet, bakınız bu hacimlerin toplamını ortaya koyduğumuz zaman bu veriler arasındaki ilişkilere bakalım bakın.
Evet, bakın birinci mertebeden farklar. Evet, A, B, C, D, E değişkenini indirgiyor bakın. Azaltıyor. Sonra ikinci mertebeden farklar D'yi devreden çıkarıyor. A, B, C değişkenlerine indirgiyor ve nihayet üçüncü mertebe farklar C değişkenini efendim indirgiyor. A ve B'ye dönüştürüyor ifadeyi, polinomu ve nihayet dördüncü mertebe farklar tamamen sabit. Evet ve buradan da kolayca yirmi dört A eşittir altı, A eşittir bir bölü dört şeklinde veriler arasında bir veri tablosuyla kısmi ilişkileri görüyoruz. Şimdi bu efendim veri tablosu bize dördüncü mertebeden farkların sabit olduğunu ve bu örüntüyü, bu yapıyı, bu matematik modeli ifade eden polinomun efendim dördüncü mertebeden, dördüncü dereceden bir polinom olduğunu söylüyor. Evet, bu makalede ispatlayıp kullandım bunu. Burada da işe yarıyor. Evet, şimdi bakın bu polinomda çalışalım. Tekrar. Bakın polinomda bir, iki, üç, dört, beş verdiğiniz zaman sonuçları kolayca yukarıdaki modellerden hesaplayıp yazabiliyoruz. Bu polinomun aldığı değerlerin birinci mertebeden farklarına bakıyoruz. Evet, dokuzdan bir çıktı sekiz, otuz altıdan dokuz çıktı yirmi yedi vesaire. Efendim tekrar farklara bakalım. Bakın yirmi yediden sekiz çıktı on dokuz. Evet. E, altmış dörtten yirmi yedi, otuz yedi vesaire. Şimdi bakın üçüncü mertebeden farklara bakalım bu veriler arasında. Şu veriler arasında üçüncü mertebeden farklar ve nihayet dördüncü mertebeden farklar. Bakın hep sabit ve altı çıkıyor. Ve A, B, C, D, E gibi beş değişken de tek değişkene indirgenmiş oluyor bu stratejiyle. Dolayısıyla yirmi dört A eşittir altı, A eşittir bir bölü dört şeklinde ve buradan elde ettiğimizi diğer efendim mertebedeki ifadelerde, verilerde kullanıp diğer değişkenleri kolayca bulabiliyoruz. Evet, buradan şimdi polinomun katsayılarını yerine yazarak elde ettiğimiz polinom, evet, n üzeri dört artı iki n küp artı n kare bölü dört şeklinde. Burada n kare ortak çarpanını alırsanız n kare iki n artı bir ki n artı birin karesi olduğu görülüyor. Dolayısıyla bakınız bu n, n artı bir bölü ikinin karesi şeklinde bir sonuç Evet, veriyor. Evet. Böylece genelleştirme ile neyi keşfetmiş oluyoruz bakın. Birden n'e kadar olan doğal sayıların veya sayma sayılarının küpleri toplamı veya buradaki modeldeki hacimlerin toplamı, K birden n'e kadar bu hacimlerin toplamı toplamlarının karesine eşit diye bir örüntü keşfi buluyoruz. Evet. Efendim şimdi bu düşüncelerden ve bu stratejilerden hareketle ki bir tanesi sorgulayıcı öğrenme, problem çözme stratejisidir. Model kur, veri topla, verileri ilişkilendir ve genelleştirerek keşfet. Diğeri ise efendim fark mertebeleri stratejisidir ki bu tip polinomları keşfetmede, kullanmada ve değişkenleri efendim azaltarak beş değişkenden bir değişkene indirmeyi, indirgemeyi sağlar ve sonuçta da örüntünün matematik ifadesini en genel şekliyle keşfetmeye yarar. Şimdi buradan bakın akıl yürüterek eğer biz buradaki alanları, hacimleri ya da e, silindirler olarak veya eşkenar üçgenler olarak, eşkenar üçgen prizmalar olarak alırsak çok değişik e, hacim örüntüleri ve sonuçlar, yeni yeni bilgiler, yeni yeni örüntüler keşfederiz ve iyi bir proje alanı ortaya çıkar. Evet, e, alan ve hacim örüntülerini keşfederken efendim iki stratejiyi birlikte kullandık. Efendim eğer anlamaktan, matematik yapıp matematik modellemeden efendim mutluluk duydunuzsa lütfen abone olup takip ediniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.